Bu konuyu konuşacağız hem de meclisteki bütçe maratonunu görüşeceğiz. Merhabalar Sayın Paylan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sayın Paylan, az önce haberimizi verdik bu Van'daki Ermeni mezarlığı üzerine yapılan bina ile ilgili olarak. İsterseniz önce onu konuşalım, daha sonra meclisteki görüşmeleri konuşuruz sizinle. Bu Van'daki, Edremit'teki bina ile yapı ile ilgili olarak çok tepki çekti. Verilen cevaplardan öte sizin ne sorduğunuzu önce öğrenebilir miyim?
Hay hay, bu olay üç yıl önce gündeme gelmişti ve gündeme gelir gelmez ben ilk uçağa atlayıp Van'a gitmiştim. Ve Van Edremit'e gittiğimde dehşete düştüm. Orada bir e, tuvalet inşa edilmişti e, ve e, kafeterya vardı. Ama hemen o tuvaletin ve kafeteryanın etrafında toprağı azıcık eşelediğinizde kemikler çıkıyordu. Ve o kemiklerin yanında bilim tıp insanları da vardı. İnsan kemikleri olduğu söylendi. Ortalığa kemikler saçılmıştı ve ben ellerimle o kemikleri topladım ve tuvaletin hemen etrafında insan kemiklerine rastladım ve dehşete düştüm. Daha sonra oradaki insanlarla konuştum, vatandaşlarla konuştum. Sözlü hafızada çok net bir şekilde var. Oranın bir Ermeni mezarlığı olduğu söyleniyordu. Yani düşünebiliyor musunuz? Van'da sonuç olarak yüz yıl önce nüfusun en az yarısı Ermenilerden oluşuyordu. Şu anda Ermeniler yoklar. Ama ondan öte Ermenilerin mezarlığına dahi böyle bir saygısızlıkla karşı karşıyaydık. Büyük bir üzüntü yaşadım. Ülkem adına üzüntü yaşadım. Dirimize zaten sahip çıkamadık. Ölülerimize de bu anlamda sahip çıkamıyoruz ve üzerine tuvalet, yap- tuvalet yapılacak bir anlayışla karşı karşıyayız. Bunun üzerine ben e, Turizm Bakanı'na, o zaman Kültür Bakanı'na sordum, Numan Kurtulmuş'a. Derhal bu yıkılacak dedi. Bütçe tutanaklarında var. Ama dönemin kayyumu, demek ki bakandan daha fazla inisiyatifi var ki bu tuvaletin yıkılmayacağını söyledi ve Ermeni aşıkları diye e, saygısızca bir nefret e, söyleminde bulundu. Ben hala bunun üzerine gitmeye devam ettim ve bu yılda e, Kültür Bakanı'na sordum ama aldığımız cevap maalesef ürperti e, verdi bende. Yani şu anlamda bir Ermeni mezarlığının üzerine bir tuvalet yapılabilir bu ülkede. Ona bir saygı gösterilmez ve hatta bir bakan yıkılacağını söyler ama öyle demek ki bir karanlık var ki bu tuvaletin yıkılmayacağını ve resmiyet kazandığını söyleyen başka bir Kültür Bakanı'yla karşı karşıyayız. Ya düşünebiliyor musunuz? Van Edremit'teki bu alan cennetten bir köşe. Gerçekten cennetten bir köşe. Urartu'nun e, höyüğü var, beş bin yıllık bir tarihi var ve binlerce yıl burada insanlar medeniyet kurmuşlar. En sonunda orada bir kilise yapılmış ve mezarlık var ve biz bunun gelip üzerine maalesef tuvalet yapıyoruz. Cennetten bir köşe diyorum şu anlamda Aşil Gorki'nin köyü mesela, ünlü bir ressam olan Aşil Gorki'nin köyü. Eğer ki bakın insana saygısızlık bir yana, böyle kültüre, tarihe bir saygısızlığı ortaya koymasalar, bu çirkinliği koymasalar Açıkça söyleyeyim, ben bu hikayeye milyonlarca turisti buraya getirip kültürü anlatabilirim. Ama yaptıklarıyla hepimize zarar veriyorlar. Tarihimize, kültürümüze, insanımıza e, hep beraber e, bu anlamda zarar veriyorlar. Bundan dolayı kendilerini bir kez daha kınıyorum.
Evet, siz bu konuyu takip etmeye devam edeceksiniz Sayın Paylan.
Sonuna kadar takip edeceğim ve gerçekten e, bunu bütün vatandaşlarımız takip etmeli. Yani bir Ermeniye karşı yapılan saygısızlığı yalnızca bir Ermeni milletvekilinin takip etmesi değil, aslında çoğunluğa sahip milletvekillerinin, siyasetçilerin bunu takip edip bunu e, ortadan kaldırmaları gerekir. Aksi takdirde başka ülkelerde olan saygısızlıkları gideremeyiz. Önce biz kendi içimizde bu tür insana, ölüye, e, kalana, kimlik, kimliklerimize karşı olan saygısızlıkları mutlaka beraberce gidermeliyiz.
Evet, şimdi de meclisteki bütçe maratonuna bakalım. Plan Bütçe Komisyonu'nda bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor. Tamamlandı mı görüşmeler ya da neler oldu, bunları konuşacağız sizinle ama ilginç bir detay var. Gerçi detay da değil, <laughs> Türkiye'nin gündemine oturdu Sayın Paylan. Geçen hafta komisyon başkanıydı Lütfi Elvan, bugün bakan olarak aynı komisyona geldi ve bir sunum yaptı. Ve bu sunumunda Berat Albayrak'a, raporunda Berat Albayrak'a ait olduğunu dile getirdi. Neler yaşandı? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu sunumu?
Yani şöyle, e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde herhalde bir ilk gerçekleşti. Sonuç olarak biz yasamanın e, temsilcileriyiz ve Lütfi Elvan da e, meclisin en önemli komisyonlarından birisi olan Plan Bütçe Komisyonu'nun başkanıydı ve bütçe görüşmeleri çok önemlidir. Meclis tarihinde hep önemli olmuştur. Düşünün, Bütçe Komisyonu Başkanı e, bu süreci yönetirken ki geçen hafta pazar günü de ben kendisiyle e, pazar, pazartesi akşamı özür dilerim konuşmuştum. Yani işte bir, bir sonraki gün olabileceklerle ilgili konuşmuştum. Ee, sabah toplantı yapalım demiştim işte komisyonun dertleriyle ilgili. Ee, telefonu kapattık. Gece hepimiz tabii uykuya daldık yorgunlukla gece yarısından sonra. Sabah bir uyandık. Bizim Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız e, ülkenin Ekonomi, Hazine ve Maliye Bakanı olmuş. Böyle bir e, durumla karşı karşıya kaldık. E, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası sonucu herhalde e, A K P'nin şu anda e, bu koltuğa oturtacak fazla bir insanı kalmadığı için onu söyleyeyim. Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Böyle bir durumda karşı karşıya kaldık. Bugün de Hazine ve Maliye Bakanı geldi Lütfi Elvan. Ancak sunumu emin olun geçen yıl Berat Albayrak'ın yaptığı sunumun bir tekrarıydı. Hiçbir değişiklik yoktu. Ben de şunu sordum kendisine. Yani e, o koltuktaki sonuç olarak kişi değişti ama anlayış değişmedikten sonra krizlere nasıl çözüm bulacaksınız? Yani Berat Albayrak dönemi bir yıkım dönemiydi. Sonuç olarak kayınbaba, damat birlikte bu ekonomiyi çökerttiler. Şimdi yeni bir dönem açıldığına dair iddialar var. Ancak siz Berat Albayrak'ın Albayrak'ın yaptığı sunumu yapıyorsanız ne değişecek? Ve şunu da söyledim. Yani sonuç olarak Türkiye'de büyük bir yoksulluk var. on milyon insanımız işsiz, emekliler ay sonunu getiremiyor. Esnaf e, siftahsız dükkan kapatıyor. Onlarla ilgili hiçbir şey duymadık sizden dedim Sayın Bakan. Mesela atanamayan öğretmenlerle ilgili, e, Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili, Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu milyonlarca gencimizle ilgili hiçbir şey duymadık. Yalnızca efendim rakamlar, yatırımcılar, işte dolardır, efendim eurodur, büyümedir gibi cilalı laflar duyduk. Oysa yapılması gereken bütçe tercihlerini yoksullara do- do- doğru akıtmak, bu anlamda bir tercihin olmadığını görüyoruz. Bir önemli konu daha var, e, müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
E, e, Hazine ve Maliye Bakanı'na şunu sordum. E, Damat Bey, Berat Albayrak bundan bir ay önce bir yeni ekonomik program açıkladı. Öyle değil mi? Dedi ki yeni ekonomik program şöyle olacak, şöyle büyüyeceğiz filan. Dolar da bu yıl yedi buçuk olacak, iki bin yirmi üçte sekiz lira olacak diye bir açıklamada bulundu. Oysa bu açıklamayı yaptıktan daha yirmi gün sonra bu hesaplar çöktü. Ne dolar, ne enflasyon, ne faiz hesaplarının tutma olasılığı yok. Şu anda ortada bir plan yok dedim. Yeni Maliye Bakanı'ndan beklentimiz ise yeni bir plan çerçevesinde bunları anlatması. Oysa ortada bir plan olmadan gelip Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesi sunuldu. Biliyorsunuz yani projesiz e, bina yapmaya benzer bu. Bir mühendis veya bir binayı yapan e, bir proje yapmadan bina yaparsa sonuç ne olacaksa şu anda da plansız, projesiz olarak ekonomi ve maliye politikası ortaya konuluyor. Bunun da sonucu öncekilerin akıbetine benzeyecek diye düşünüyorum. Yani koltuktaki kişi değişti. Evet, Berat Albayrak gitti, Lütfi Elvan geldi ama anlayış değişmedi. Bir eleştirimiz daha oldu. Tek adam rejimi belli dönemlerde belli kişileri e, sorumlu tutuyor. Ama kendi elini yıkayıp atıyor. Yani e, Sayın Davutoğlu'nu da bir dönemin sonuç olarak sorumlusu olarak ortaya koyup başbakanlıktan koltuğundan etti. Şimdi de son iki yıllık ekonomik çöküşün e, faturasını kendi damadına kesiyor Tayyip Erdoğan. Oysa şu, biz şunu söyledik. Bu iki yıllık ekonomik çöküşün e, tek sorumlusu Tayyip Erdoğan'dır. Elbette ortada e, ekonomiden sorumlu bir bakan vardır ama sonuç olarak Tayyip Erdoğan'ın tercihleri ve tek adamın tercihleri ülkeyi bu noktaya getirmiştir. Yani kaynaklar saraylara, yandaşlara ve savaşlara harcanmıştır. Bu da tek adam rejiminin kurduğu ekonomik düzenin bir sonucudur. Koltuklar değişse bile, kişilerin ismi değişse bile sistem değişmediği sürece, tek adam, tek adam rejimi değişmediği sürece bu ülkemiz ne huzur ne de refah bulabilecektir. Bu konuda muhalefetimizi yapıyoruz ve bugün gün boyunca da bu konuda etkin muhalefetimizi yapmaya devam edeceğiz.
Siz pandemi dönemini özel olarak birkaç boyutuyla da belirttiniz Sayın Paylan. Özellikle kamudaki lüks harcamalardan bahsettiniz, oraya ayrılan bütçelerden bahsettiniz ve esnafların durumuna da değindiniz. Bu ikisini değerlendirdiğinizde ne söylemek istersiniz?
Hay hay, Sayın Maliye Bakanı'na şunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Acı reçete, reçete yazacağız dedi. Peki dedim ki bu acı reçeteyi ve acı ilacı kim içecek Sayın Bakan dedim. Vatandaşlarımıza içireceksiniz, öyle değil mi? Yani yoksullara içireceksiniz. Vallahi zenginlerin keyfi yerinde. Hani yandaş müteahhitler biliyorsunuz köprü, otoyollardan, şehir hastanelerinden, hastanelerinden garanti ödemeleri dolar ve euro bazında alıyorlar. On dolar ve euro yükseldikçe onların keyfi yerine geliyor. Veya Sayın Cumhurbaşkanı on dört tane uçan sarayından vazgeçmiyor, yazlık sarayından vazgeçmiyor. Veya şunu söyledim, Sayın Maliye Bakanı dedim, siz bu bütçe komisyonuna on milyon liralık bir Mercedes'le geldiniz. Bakın siz Mercedes'inizden vazgeçmiyorsunuz, lüksten şatafattan vazgeçmiyorsunuz. Yapılması gereken bütçe tercihlerini değiştirmek. Yani acı ilacı vatandaşımıza içirmeden önce, önce bizler, bakanlar, bürokrasi, cumhurbaşkanı tasarrufa gitmeliyiz. Yani lüksten, şatafattan vazgeçmeliyiz, bu bir. İkincisi, yandaşlara akıtılan kaynaklardan vazgeçmeliyiz. Yani beş tane yandaş müteahhite bütçenin çok önemli bölümü gidiyor. Bundan vazgeçmeliyiz. Sonra güvenlikçi politikalara, savaş politikalarına kaynak ayırmaktan vazgeçmeliyiz. Bütün bu kaynakları toplayıp sonra bütçe tercihlerini konuşmalıyız. İkinci olarak da şunu söyledim, bütçe tercihleri anlamında biz bu tasarrufları elde edersek kaynakları da halka dönük e, olarak harcamalıyız. Yani asgari ücret şu anda iki bin üç yüz yirmi lira. Bu asgari ücreti vergiden muaf olarak net dört bin lira yapmalıyız diye önerdik. Yani bunla, bu tip adımların atılması lazım veya geliri olmayan vatandaşlarımıza doğrudan gelir desteği sağlanması lazım. Petek Hanım, şimdi e, bu Covid'de ikinci dalgaya giriyoruz. Yani pandemide ikinci dalgaya giriyoruz. Kuvvetle muhtemel bugünlerde kapatma tedbirleri gelecek. İlk dalgada vatandaşımız biliyorsunuz gelirsiz bırakıldı. bin yüz altmış liraya ücretsiz izin ödeneğiyle karşı karşıya kaldı. Kayıt dışı çalışanların beş kuruş geliri olmadı. Oysa demokratik ülkeler vatandaşlarını güvenceye aldılar. Evde otur, senin bütün e, gereksinimlerin benim güvencemde dediler ve doğrudan gelir desteği sağladılar. Şimdi ikinci dalgaya giriyoruz. Bütçede ikinci dalgada vatandaşlarımıza destek vermek için beş kuruş yok. Mesela ne, ne yapacaklar? Esnaflara dükkanınızı kapatın diyecekler. E, esnaf dükkanını kapatacak ama ona destek vermek için beş kuruşluk bir destek bütçede olmadığı zaman esnaflarımız iflasla karşı karşıya kalacak. Oysa yapılması gereken esnaflara dükkanını kapat derken onların kirasını veya sabit masraflarını karşılayacak kadar bir desteğin esnaflara sağlanması gerekir. Bu yönde adımlar yok. Yani işçiyi, yoksulu, esnafı, çiftçiyi güvence altına alacak politikalar bu bütçede yok. Biz bunların olması için mücadele veriyoruz ama bunun olması için bütçe tercihlerinin değişmesi lazım. Saraylara, yandaşlara, savaşlara giden kaynakların şu anda durdurulup işçiye, memura, yoksula, emekliye, gençlere, kadınlara dönük politikaların, onları gelirle buluşturacak, ekonomik güvenceyle buluşturacak politikaların ortaya konması lazım. Bir şey daha söyleyeyim, elektrik, suyun, doğalgazın, internetin özellikle pandemide ikinci dalgada ücretsiz olarak sağlanması lazım. Bu mümkün. Yalnızca S dört yüz füzesi, yani depoda duran S dört yüz füzesini Ruslara iade edebilsek bu yönde adımlar atabiliriz. Ama maalesef şu anda iktidar bu yönde tercihlerini ortaya koymuyor ve vatandaşımızı pandemide ikinci dalgada da ekmeksiz, açsız bırakacaklar gibi gözüküyor.
Sayın Garo Paylan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.